Evet, kuzuları beslemek için geldik. Görüyorsunuz, acıkmış hayvan kapı dibine kadar geldi. Şimdi kapıyı açıp kuzuları besleyeceğiz.
Oo.
Çıkmış şeyden.
Sopa yok.
Kuzularımızı biberonla besleyeceğiz. Onun için önceden hazırlamış olduğumuz sütümüzü cezveyle hafiften ısıttık. Biraz da inek sütü olduğu için ağır olmaması için hafif su ekledik. Ağır gelmemesi için. Ondan sonra bu şekilde biberonun içine dolduruyoruz.
Gel. Gel. Gel kızım. Gel.
Doldurduktan sonra Hamza al bunu. <clears throat> Tut. Doldurduktan sonra ağzını kapatıp güzelce
Gelin. Bundan bir.
bu şekilde kuzularımızı besleyeceğiz. Ha, aferin. Ay Ali kuzuyu besliyor be. Kaldır biraz şöyle ha. Yeni doğan kuzuları elle beslemenin birkaç nedeni vardır. Bir tanesi bu bizim şu an yaptığımız, annesi terk etti iki tane kuzuyu. Bir tanesini emzirdi, diğerlerini reddetti. Birincisi bu. Bazen koyunun sütü olmuyor emzirmek için, kalmamış olabilir. Ondan dolayı biz kendimiz elle beslemek zorunda kalabiliriz. Bir diğer sebebi de anne koyun ölmüş olabilir. O yüzden yavruya, kuzusuna bakmak zorunda biz kalabiliriz. Ya da e, pazardan gidip kuzu almışsınızdır. E, onu kendiniz bakmak zorundasınız. Elle beslemek zorunda kalmış olabilirsiniz. Bazen koyunlar doğum esnasında çok acı çektiği için e, kuzulardan soğuyabiliyor.
Oğlum gel.
Mesela bizimkisi üçüz doğurduğu için e, ancak bir tanesini sahiplendi.
Gel oğlum. Gel.
Diğer iki kuzuyu reddetti.
Arkadaşlar çok şirinler bu arada. Gel buraya. Bu biraz kaçıyor ama bu daha çok temiz.
Sütü kuzuya verirken tabii şuna da dikkat etmemiz lazım.
Gel.
Ne çok soğuk ne de çok sıcak, böyle ılık denecek seviyede, yani ortalama otuz dört otuz beş santigrat derecede olması gerekiyor.
Gel, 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 gel. Diyor. <laughs> Gel.
Kuzuyu beslerken de biberonla fazla da aşırıya kaçmamak gerekir süt tüketiminde. Yani e, süt tüketiminde işte saat başı ben ona süt vereyim bir önce toparlansın diye bakmamak lazım. E, çok fazla süt tüketiminde de kuzuda e, sindirim sorunları yaşayacağından e, beslenmesinde, sağlığında sıkıntı yaşayabilir.
Al.
Evet, üçüzlerden bir tanesi burada. Annesinin yanında. O annesinden emdiği için biberonla vermiyoruz. Ama bu yavruları emzirmediği için mecburen biberonla beslemek zorunda kaldık.
Bunu
Her seferinde her gün e, bu e, emziğini değiştirmemiz gerekiyor.
tutuyor.
E, ve arta kalan sütten vermememiz gerekiyor. Sürekli yıkamamız gerekiyor biberonu.
Tutuyorum.
Sen de besleyecek misin Ali?
Ben tutuyorum.
Gidiyor musun?
Hı. Koş.
Evet, kuzucuklarımız acıkmış.
Arkadaşlar erkek olduğu için çok saldırıyor bakın.
O yüzden
Zor tutuyorum hayvanı. Dur bırak. Gel. Dur. Dur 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 dur. Bitti bitti. Ay. Ay. Neden oldu?
tabii ki kuzu için en iyi sağlıklı beslenme yolu e, direkt annesinden emmesi, sütünü, gıdasını alması.
Diyor sizi. Sizi. Diyor sizi.
Bu şekilde daha sağlıklı beslendiği için daha kuvvetli oluyor.
Baba boynu.